Arkadaşlar, bugün Steal a Brainrot çekeceğiz. Lucky Blocks geldi. Alamıyoruz. Benim base'im secret dolu. Bir tane Tortellini Fruttini sattım arkadaşlar. Şimdi Lucky Block alacağım arkadaşlar, bekleyin. Lucky Block aldım şimdi. Bu adam base'imden bir şey çalmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben bunu döverim. Ama dövemedim. Dövülmedi çünkü. Arkadaşlar, şimdi Lucky Block'u açacağım. Gelsin şöyle bir. Geldi arkadaşlar. Saniyesi var bunun. Ben de unutmuşum açmaya çalıştım. Şu Lucky Block'u silip hemen Nüklero dinozor alacağım. Arkadaşlar. Abone ve like atar mısınız arkadaşlar? Ben hala 25 aboneden kalmışım. Bir abonelikten çıkmış. Kim çıktı arkadaşlar? Abonelikten. Şu an. Arkadaşlar, ben 25 aboneye sahibim. Haberiniz olsun ondan da. Çark çevirmeye çalışacağım. Süresi dolmamış arkadaşlar. Dolacak ama az kaldı. Los Hotspot Cheetos var arkadaşlar. Hotspot Cheetos. Şöyle Lavakka bebekleri satsam arkadaşlar. Lavakka Saturno Saturnita'yı satacağım arkadaşlar. Los Hotspot Cheetos bebekleri alacağım.
Los Hotspotsitos.
Duydunuz onun dediğini ben. La Grande geldi arkadaşlar. Şimdi onu alacağım bir şey satıp. Şimdi benim
Los Combinations.
Los Combinations'ım oldu arkadaşlar. Şimdi bunu altın arkadaşlar. Para da çok güzel geliyor. Arkadaşlar. Benim Minecraft çektim de var.